Herkese selamünaleyküm dostlar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İyiyim ben de çok şükür. Buraya Minecraft'ta da evimin önüne bir tane du- savaş oyunu diye dövüş bir alanı yaptım. Hani Roblox'ta du- savaş oyunu var ya. Onun dövüş sahasını yaptım işte. De burada millet gelip dövüşüyor ya, aynen böyle. Ama burası biraz küçük oldu ama yapacak bir şey yok. Şok benim elimden benim elimden bu kadar. Elimden ancak bu kadarı gelir. Maalesef. Üzgünüm. Neyse, bu da iyi. Bu da bir du- savaş oyunu sonuçta. Da bakalım Minecraft'ta du- savaş oyunu oynamak mümkün mü? Mümkünse süper olur. Arkadaşlar, bir şeyler yapmalıyız. Bakın. Bunlar da beni takip eden koruma köpekleri. Ben burada Minecraft'ta du- e, savaş oyununda da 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 stand oldum arkadaşlar. Hani stand koruma çıkarabiliyor ya. Ya burada da bu, bu Minecraft standı da burada koruma köpekleri çıkarabiliyor arkadaşlar. Burada e, sa- para para sal, savaşçı para konuşur diye bir, diye bir sözü de vardır bunun. He, ah, hem de on altı on yüz on yüz altmış derece hasar sayesinde de, de bir tane koruma köpeği çıkarabilir. Yaklaşık burada da tam altı tane koruma köpeğine sahip olabilirsin. Sin diyor. Bunlar da bana ait koruma köpekleri, bakın. Şu köyle vurduğum an anında saldırırlar. Anında beklemedik bir anda saldırırlar. Mesela şu köylü baba saldırmaya çabalıyor, gördün mü? Uy. Ama neyse, boş verin. Aman boş verin. Gitti işte. Vurmaya gerek yok. Bakın beni takip ediyorlar. Evet dostlar. Ya, yes, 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 yes. Hadi kaçalım. Kovalamaca oynayalım. Aa, yakaladınız beni. Hayır, beni buldular. Beni buldular. Buldular. Belki de bulamadılar. Buldular. Dam. Koş koş koş. Hehehehe. Yalnız ama oradan ışınlanabiliyorlar. Bakın. Anında ışınlandılar.
Bakın. Bakın nasıl geliyorlar peşimden, gördün mü? Bir de de evcilleştirerek böyle koruma köpeği yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dur. Eğer koruma köpeklerimi kaybedersem gösteririm zaten. Sonrasında ise tamam, bakın her bir e, yerimizde, kalemizde, yani evimizin üstünde böyle büyülü kitaplar var. Ama ama burası büyülü bir kitaplı bir ev. E savaş oyununda böyle yerler var. Bir de şu var ki arkadaşlar, bakın altın altın blok evi versus elmas blok evini yapıyoruz. Altın bloktan canavarlar doğuyor arkadaşlar. Ama elmas bloktan köylüler doğuyor arkadaşlar. Ben ben elmas takımını tutuyorum. Sizce bu sefer savaş yapı bu savaşı kazanır mıyız? Yorumlara yazın. O akşam oluyor. Akşam oluyor artık. Daha fazla dışarıda devam edemeyiz. Burada olmak zorundayız. Yoksa yoksa gerçekten kötü olabilir. Ya oğlum. Kıracağım bu oku ha. Gındırlar. Korumalarım. Koruma köpeklerim. Bebe ne işin var orada? Bebek köylü orada geziyor. Bak döverim ha. Döverim ben bu köylüyü. Çocuk köylü ya. Ne oluyor be orada? What the hell? Ne oluyor oğlum? Bir şey olmuyor. <gasps> Akşam oldu. Tamam. Birkaç dakika sonra yaratıklar çıkar. Büyülü altın elmamızı yiyelim ki en iyi bir savaşçı olalım. Bakın, her an doğabilir. Her an doğabilirler. Lan koruma köpekleri, sakın evin içine girmeyin. Min. Gelin şuraya. Gelin. Sakın evin. Sakın içeriye girmeyin. Yaratıklar saldırır. Bak doğdular. Saldırın. Bu arada benim bu arada benim kılıcım da vurursa vurduğunda da yakma özelliği var. Benim kılıcımda vurduğunda da feci acıtır ve yakar. Özelle büyüledim çünkü bunu. Oy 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 oy. Öldürün. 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 Ne olur. Koruma köpekler saldırın. Saldırın. Koruma köpekleri. Saldırın. Oğlum. Oğlum. Olamaz, cadı öldürdü. Bakın. Geber. Sen sen kim olursun da benim koruma köpeklerimi öldürüyorsun lan? Nerede? İçeride doğmuyorlar galiba. Uy! Saldırın lan.
Tamam. Saldırın. Zafer koruma köpeklerimi öldürmenize izin vermeyeceğim lan. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz, geberin. Cadıları, cadıya saldırın. Uy, ben çok hasar aldım. Dur kenarlarda durmaya. Creeper, creeper. Creeper gelir şimdi patlatır burayı. Sonra burayı uğraştırmak zorunda kalırız. Cadıyı öldürün. Öldürün. İyi seni. Oy, bu nasıl bir iskelet lan? Oha, bu nasıl bir olamaz iskelet kurdu vurdu. Benim canım kurtlarım. Acıdınız ona. Sen vurdun ha sana. Nerede? Vurun lan. Bebek zombiye vurun. Allah seni kahretmesin. Bebek zombiyi bile öldüremedi. Orada mıydı lan? Daha orada değildi. Oğlum açmayın kapıyı. Sakın. He? İçeri girdi. Bebek zombinin içeride ne işi var? Geber. Rahat bırak lan, geber. Saldırın yaratıklar. Köylülere saldırın, bu takımı elmas e, elmas blok ekibi kazanmalı. Hayır kazanmayacak, geberin. Hayır. Ananı. Ananı. Oğlum. Canım azaldı. Altın. Altın zırhlı bir zombi. Geberin. Şunu da öldürek bize bulaşmasın. Uhuhu, kavga ediyorlar lan. Şu, şunu acilen. Şunu bir dakika. Bir dakika, seni nasıl vuracağım be? Ay. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Ve bam. Dur. Biraz daha yaklaşsın, dur. Aslında benim okum var arkadaşlar. Iy. Uy. Hayır, zombi köylüler de mi? Hayır, siz de mi? İşte, işte geberin. İşte. Oğlum yeter. Bırakın bir. Okumu alayım ben. İşte okum burada. Aldım onu. Aldım onu birader. Ben seni bir güzel vurayım. Deyip Allah vuramadım. Vuramadım. Heh, aldım. Sen ne yapıyorsun lan? Ay, dibimde kavga etmeseniz zaman manyaklar. Ne manyak? Ne yapıyorsun, dibimizi öldüreceksin? Geber.
Uy uy uy. Evet. Allah, öleceğim oğlum. Bu iş böyle olmayacak. Çekilin. Yuh, çekilin. Ben oraya çıkarım. Nerede? Yukarıya çıkmış şerefsiz. Her an creeper gelebilir. Dışarıda duramayız. Bir de şu uçan. Çok. Hoppala. Oy. Ne? Hı? Hayır, içeriye ele geçirdiler. Hayır, lan köyleri ne yaptın zannediyorsunuz? Abi öleceğim, öleceğim. Yap, öleceğim. Kapıya dayandı. Bam biri bam biri bim bam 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 biri bam biri bim bam. Uy, havaya uçuruyor. Oh, oh. Tık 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 tık. Geberin. Tık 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 tık. Tık. Tamam. Başka var mı? İçeride olabilirler. Hayır. Oh. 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 Hayır. Lan bana ne yaptın zannediyorsunuz? Lan bana ne yaptınız? Lan. Lan köyleri ne yaptın zannediyorsunuz? Dur. Dışarıda bu. Acilen bunu öldürmeliyim. Hileyle beni öldürür. Dur dur. Her an ölebilirim. Karnımız acıktı. Gelme. Gelmesene oğlum. Lan gelme. Lan gelmesene. Lan gelmesene, Allah Allah. Geberin. Aha pezevenkleri öldürdüm. Geberin. Oy. Minecraft S savaş oyununda değilim. Bu arada akşam olunca koruma köpeği çıkartamam arkadaşlar. Sadece sabah olursa koruma köpeği çıkartabilirim burada. Onu da bilginiz olsun yani. Hoppala. Oy oy, arkamdan avlayacak bir de piç. Hoppala. Abi yeter bu kadar mı? Bence yeter mi? Fazla dışarıda kaldık. Hıdık. E, hayırdır hayırdır.
Gene zehirledi. Evet. Geberdi. Oh, lan bu ne? Zombi köylü. İçeriye bastılar. Hayırdır siz? Siz. Köylüleri rahat bırakın. Lan köylüleri ellemeyin. Allah sıkıştım. Allah. Köylüleri rahat bırakın lan. Hayır bu bu takımı elma bu takımı elmas blok ekibi kazanacak. Altın blok ekibi kazanamayacak. <clears throat> Hayırdır sen zırh falan takmışsın. Öleceğin için mi korktun? Ama boşuna. Ben sizi gene öldüreceğim. Ya baba adam ol, adam ol. Hayırdır? Oğlum hayırdır lan, ne yapıyorsun? Çık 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 çık. Ah, gündüz olmak üzere. Biraz sonra hepsi yanar. Şunlar geberir. Bu sayede de kazanmamız daha kolay olur. Oy, oy, oy. Oh, oh, şşt. Gelme. No, no, köle bir de köylü okla vuruyor. Biri var mı içeride? Tamam. İçeriye zombi girmemiş. Ben buralara bakayım da. Hanginiz oldu? Enderman. Enderman, Enderman, Enderman. Enderman. Enderman tehlikeli. Ender, Enderman'e saldırmalıyım. Bu. Geber. Enderman. Aa. Alamaydı lan. Onun içine girdi. Onu almam gerek. Eee. Dur, bu ne işe yarıyor? Dur dur. Uy. Işınlandık. Tamam içtik. Bunu da içtik. Aynen. Neyse tamam. Evet arkadaşlar. Neyse bize. Bir dakika bari dur. Son kez bir koruma köpeği çıkartayım. Dur dur. Şu kemikleri alalım. Tamam. Tamam. Aferin koçum benim. Evet. Neyse daha fazla şimdilik koruma köpeği çıkartmayalım. İsrafa girmeyelim. Şimdilik bir tane koruma köpeği çıkartalım. Tamam. Neyse arkadaşlar biz de artık burada yavaştan bitirelim. Bu bu savaşı Elmas Blok ekibi kazandı. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Hepinize kalp atacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Goodbye.